Ki vereceğim.
Ne bileyim abi, girdin dükkana çıkmadın da.
Tamam abi, vereceğiz işte. Kullan sana, yoluna git işte ya.
Aslı mı o?
Fotokopi.
Aslı, iyi ki doğdun.
Abi parayı veriyorsun değil mi?
Vereceğim abi.
altmış beş altmış altı lira oldu haberin
Tamam abi, vereceğim ya. Tamam, sen niye panik yaptın ki, vereceğim.
Aslı mı o?
Aslı Aslı.
Aslı, çok seviyoruz. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Aslı.
İyi ki doğdun Aslı. İyi ki doğdun Aslı.
İyi ki doğdun Aslı.
Mutlu seneleri beraber geçiririz seninle. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Canım arkadaşım, sana mutlu yıllar diliyorum. Çok öpüyorum.
Aslı.
Taşpınar
doğum
gününü
kutlar sana
hayatta sağlıklı
uzun, ve mutlu
yıllar
dileriz.
Mutlu seneler.
Aslım, doğum günün kutlu olsun. Mutlu seneler.